Ta Hazreti Süleyman devrinde kurulmuş bir tarikat masonluk. Çok eski, yani aslında çok daha eskilere dayanıyor. Hatta onlar ilk Hazreti Adem'in mason olduğuna inanıyorlar. O önlük bağlıyor önüne. Oradan e, yola çıkarak hareket ediyorlar. Burada Musevilerle toplantı yapmıştık. O şarkıcı Madonna da vardı. Ee, Hristiyanlar, şey Musevilerin e, ileri gelenleri de vardı. Nefis Tevrat okuyorlar. Çok şahane, siz görmemiş olabilirsiniz. Çok güzel okuyorlar. Ee, yani Kur'an gibi okuyorlar Tevrat'ı. Ondan sonra Tevrat'ı ben sundum. Hanımlara dokundurtmuyorlar Tevrat'a. Yani Madonna sadece seyretti, orada oturdu işte. Çocuğu da vardı ufak. Eşi de vardı. Ee, açtıkları yer Harun'un meseleleriydi. Harun'la ilgili. Çok manidar dedi. Şeyin de çok hoşuna gitti. Madonna'nın da çok hoşuna gitti. Mesela gençler çok dindarlar. Aferin böyle mesela. Sürekli sallanıyorlar Tevrat okurken. Ee, çakı gibi gençler, çok modernler. Ben dışarıda baksam yani blue jeanli falan. Normal genç. Delikanlılar, kızlar falan var ama Tevrat'a çok hakimler. Bayağı güzel okuyorlar. Madonna'nın görüşmede bizim Cihat da vardı, Doktor Cihat. E, fotoğraf çekebilir miyiz dedi. O gün cumartesi günüydü. E, biz dedi bugün biliyorsunuz dedi, yani hiçbir şey yapmıyoruz dedi. Yani fotoğraf çekmek veyahut ona benzer bir şey bizim inancımıza göre olmuyor dedi. E, biz de saygılı olduğumuz için, yani inançlara hürmet ettiğimiz için böyle bir şey yanaşmadık.
Ahabların Tevrat okuması videosu vardı Adnan.
Bakayım.
אחר הדברים האלה והאלוהים נישא את אברהם ויאמר אליו אברהם ויאמר הנני ויאמר.
Evet, daha da güzel okuyanlar var. Yani bölüm bölüm, yani bayağı güzel okuyorlar.